Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda kripto para piyasasında oldukça ün kazanmış altcoin buzz analistlerinden biri olan Stu L'in on kat yükseliş beklediği ve bu yönde bir fiyat tahmini yaptığı altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Altcoin buzz analisti Stu L son olarak kripto ekosisteminde merkeziyetsiz depolama alanının önemine vurgu yaptı ve bu alana büyük bir ilginin olduğunu ve bu yaşanan tatlı rekabet sayesinde de merkeziyetsiz depolama hizmeti veren kripto paralarda önemli yükselişler görülebileceğini aktardı. Analist son olarak merkeziyetsiz depolama alanında önemli bir yere sahip olan Filecoin hakkında görüşlerini açıkladı. Buna göre analist kendi alanında gelişmiş bir ekosisteme sahip olan Filecoin'de orta ve uzun vadede on kata varan yükselişler görebileceğimizi aktarıyor. Filecoin'i kısaca tanımlayacak olursak da ucuz veri depolama imkanı sağlayan ve bu alanda aynı zamanda para kazanma fırsatı da sunan, ayrıca kullanıcıların kendi dApp'lerini oluşturmalarına da olanak sağlayan eski bir kripto ekosistemi olarak açıklayabiliriz. Kripto paralarla ilgili önemli gelişmeleri ve analizleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.